Sevgili seyirciler, az önce ödül töreni yapıldı ve o güzel sesiyle Gökçe çok güzel sunum yaptı. Hem startı hem finişi harika sundun gerçekten. Gökçe Güzel e, bizi de çok iyi ağırladı. Ayrıca teşekkür ediyorum. Medya sorumlusu İSOF'un kendisi ve yıllardır bu işi yapıyor. E, sunum yaptığını hiç görmemiştim. Burada gördüm ve çok takdir ettim. Gerçekten mükemmel sundun. Ağzına sağlık. Ee, burada da şu anda bir şenlik var. Çünkü Galatasaray şampiyon oldu sevgili seyirciler. Maalesef üzülerek söylüyorum bir Fenerbahçeli olarak ama yapacak bir şey yok. Şampiyon oldular, hak ettiler. Tebrik ediyorum tüm Galatasaraylıları. Evet Gökçe, senin duygularını almak isterim. Çok güzel bir organizasyon düzenlendi. İSOF da harika bir organizasyon yaptı. Her şey yerli yerindeydi. Sen neler söylemek istersin bu organizasyonla ilgili?
Teşekkür ederim. Öncelikle e, aslında bu sporun içinde var olmak zaten çok kıymetli ama bir kadın olarak var olmak bence çok daha kıymetli sevgili Okan.
Evet.
E, çünkü ben gözetmenlikten hakemliğe, üst düzeyliğe ve sonrasında da medya tarafına geçtim bu işin.
Evet.
E, bir süre baskılı, çok uzun yıllardır da İSOF'la çalışıyorum. E, çalışıyorum da demek biraz ayıp geliyor bana çünkü ben çok eğleniyorum.
Biraz bu sporda çalışanların çoğu aslında gönüllü çalışıyor sevgili seyirciler gerçekten.
Evet. Onun dışında da şu var ki e, sanki hayattan an çalıyoruz gibi geliyor bana e, ve herkesin sadece sporla yoğrulduğu bir hafta geçiyor.
Evet.
Biz biraz daha uzun geçiriyoruz bu süreyi önceki hazırlıklar olması sebebiyle. Ben mesleğimden de dolayı medya sorumluluğu görevini üstleniyorum bu işte.
Çok da iyi yaptın. Bravo.
Çok teşekkür ederim. Alışkanlık olduğu için mikrofonu ben tuttum. Benim için çok kıymetli bir yarıştı. Biraz daha söyleyeceğim ama asıl hazır mikrofon bendeyken ben sana sorayım.
Tabii.
Ee, birkaç yıldır takip ediyorsun sen de yarışı. Biz de sürekli iletişim halindeyiz. Gerek bülten gerek fotoğraf paslaşmakta. Sen çok da fazla ilde yarış takip ediyorsun. Farklı kategorilerde de takip ediyorsun. Sence Baja Troya yarışını diğer illerden farklı yapan bir şey söylemen gerekse ne söylersin?
Ha, biraz zor oldu bu tabii. Bir kere e, Çanakkale'de olması çok güzel. E, burası yeşiliyle, mavisiyle, lokasyon olarak doğasıyla mükemmel bir yer. Umarız e, buradan e, tüm yetkililere sesleniyorum. Umarız uzun yıllar devam ettirirler. E, yıllardır da İSOF da bu işi çok iyi yapıyor. Çok iyi organize yapıyorsunuz. E, ama söylemek istediğim tabii çok şey var aslında. Ee, daha iyisi yapılabilir mi? Hani bir şeyler yapılıyor, bir şey oluyor düşünüyoruz ama hadi sürekli biz daha iyisini istiyoruz. Ee, ufak tefek sorunlar var. Hallolur diye düşünüyorum. Çünkü daha yeni bir yönetim. Ee, başkan değişti, yönetimde bazı isimler değişti. Dolayısıyla mutlaka eskisinden çok daha iyi olacaklar ama zamanlarına ihtiyacı var.
Genel olarak ama ben çok beğeniyorum yaptıkları.
Bir de aslında bu yarış İstanbul Spor Kulübü tarafından Çanakkale'de yapılıyor. Başka bir ilde bir yarış yapmak da oldukça güç.
Kesinlikle.
Ee, dolayısıyla bizim çok fazla e, burada hazır bu röportajdayken inanılmaz büyük destekçimiz var. Çanakkale Valiliği, Çanakkale Belediyesi, yeri geliyor üniversite, tüm kamu kurum ve kuruluşlarının dışında bize işletmeler de çok ciddi kapısını açıyor. Ee, bu anlamda da ben çok şanslı buluyorum kendimizi.
Evet.
Ama bu mikrofon bana geçmişken e, ben ne medya görevinden ne yarıştan e, bambaşka bir yerden konuşmak istiyorum ki otomobil sporlarında kadının varlığı, gücü, güzelliği, hem podyumdayız, hem sekreteryadayız, hem e, yarış merkezdeyiz, hem gözetmeniz dağlardayız.
Kesinlikle öyle.
E, işte küçücüklükten Evet, evet, evet.
Katılım da vardı kadın sporculardan.
Ve böyle yaklaşık on sekiz yaşına girdiğim bu yarışta ben şu an otuz yedinci yaşımdayım. Her türlü görevi de aldım diyebilirim. Bu anlamda çok önemsiyorum.
Daha bir otuz sene daha yaparız.
Hep beraber inşallah. Ee, ben de size çok teşekkür ediyorum. Bu güzel atmosferde bu kadar saat herkes dağıldı, biz hala buradayız.
Evet.
Sevgili e, Okan, çok teşekkür ederim. İyi ki buradasınız. Çünkü en mükemmel yarışı bile yapsanız bunun basın görünürlüğü, medya görünürlüğü olmadığı sürece çok bir karşılığı yok.
Tabii tabii tabii.
Biz şu an yüz on beş bültene girdik son üç günde. Görünürlüklerin inanılmaz rakamlar var. İlk gün bakmıştım yedi milyon üzerindeydi. Bugün çok daha fazladır.
Helal olsun. Süper.
Ee, bu anlamda da başa, ya medya kısmını başardık gibi geliyor bana.
Bence çok iyi yaptın.
Ee, sizin için de e, bulunduğunuz için, burada bulunduğunuz için, tozu dumana katan etaplarda var olduğunuz için teşekkür ederim.
Evet, ben de Gökçe size, sana teşekkür ederim. İSOF, İSOF yetkililerine, Mahir Bey'e, tüm çalışan, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, kusurlar var dedim ama yanlış anlamayın lütfen. Zor bir organizasyon, kolay değil. Uluslararası yapılan bir organizasyon. Az önce Mahir Bey'le de konuştuk, siz de izlediniz. Ee, o zaten ifade etti. F I A olduğu için ekstra güvenlikler var. Ekstra, evet tabii ki güvenlik bu sporda çok önemli ama yani bazı şeylerde çok çok fazla gerekli. Yani olmaması gereken şeyler de var ama F I A kuralları böyle uyuması gerek, uyulması gerektiği için evet.
Yani biz ilkokul öğrencisi gibi hazır ol da bütün kuralları eksiksiz yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ona rağmen dediğiniz gibi her zaman bir şey çıkabiliyor.
Evet.
Ben medya anlamında söylüyorum. Ee, Türkiye şampiyonasında bir yarış yapmaktan çok farklı medya kısmı bile. Anlık bültenler, anlık raporlamalar, anlık trafikleri iletmemiz gerekiyor.
Hepsi çok güç. Ben sizin yanınızda çalışanları da gördüm. Hepsi gerçekten uykusuzca çalıştılar.
Gerçekten öyleyiz bu arada.
Yani medya ekibi öyle, uyu, uyumak yok. Diğer arkadaşlar da öyle. Yani gece yağmur altında etaplarda kalanlar vardı.
Ama tabii benim için diğer arkadaşlara göre bir tık daha başka bir anlam ifade ediyor. Ben herhangi bir ile gidip yarış yapmıyorum. Ben gönlümü, ruhumu, sevgimi, sevdamı, emeğimi gerçekten bu topraklarda, bu, bu memlekette, özellikle Çanakkale'de bir şey yapmak benim için çok kıymetli.
O belli zaten. Evet.
O yüzden yoruluyorum ama şey oluyor böyle. Okey, hallederiz, tamam, süper falan gibi bir yerden.
O yüzden e, herkese sonsuz teşekkür ediyorum.
Harika. Şu an bitti ve bütün yorgunluk geçti bence.
Evet. Birazdan arkadaşlarımla buluşunca geçecek. <laughs> Bu gece geçmiş olur.
Evet. O zaman e, iyi eğlenceler o zaman size.
<laughs> Hep beraber inşallah.
Kutlayalım, kutlayayım.
Teşekkürler.
Ben de sizinle kutlamak isterdim ama bizim yola çıkmamız gerekiyor. Yarın iş başlıyor.
Daha nice yarışlarda hep beraber olmak dileğiyle. Kameraman arkadaşım, sizin etaptaki arkadaşlarınız, fotoğrafçılarınız, herkese sonsuz teşekkürler.
Evet.
Dediğim gibi en harika organizasyonu bile yapsak, medya olmadığı sürece, basın görünürlüğü olmadığı sürece gerçekten bir karşılığı yok. Ne yazık ki gösterge toplumu. Ama bu gösterge toplumunda mesleğinizi bu kadar güzel icra ettiğiniz için ben de teşekkür ediyorum sizlere.
Evet, ben de kapanışı şöyle yapayım o zaman. Tabii ki medya bizler önemliyiz ama aslında sizler daha önemlisiniz. Sizler bizi izleyeceksiniz. Bizi e, bize güzel yorumlar <laughs> yazacaksınız. Ama ya eleştiri de yapalım tabii ki. Ama dozajında eleştiri yapalım. O eleştirilerden de biz notlarımızı çıkartarak daha iyi size hizmet etmeye çalışacağız. İyi ki sizler de varsınız. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Çanakkale'yi bekliyoruz.